Selamun Aleyküm. Ee, aleyküm selam. Ben sevdiğim biriyle ailemin istememesine rağmen evlendim. Hem sevdiğim için hem günaha ve kul hakkına girmemek için evlendim. Ailem istemiyordu ama benim kararıma baktılar. Yani her şeyi bana bıraktılar. Bunu hep düşünüyorum. Ailemin istemediği biriyle, yani onları dinlemediğim için günaha giriyor muyum? Diyor hocam izleyicimiz.
Sevdiğim için evlendim ama ailem istemedi.
Evet, se- se- sevdiğim biriyle evlendim diyor. Ailem istememesine rağmen ama diyor ben de günaha girmemek için eee, böyle bir yolu tercih ettim. Eee, şu an diyor ailemin istememesine rağmen evlenmem benim için bir günahı var mı? Eee, aynı zamanda diyor elhamdülillah diyor. Yani şu an için evliliğimizde herhangi bir sıkıntı da yok diyor.
Yani ailesinin istememesinin bir anlamı yok, bir kıymeti yok, bir karşılığı yok.
Evet.
Yani şimdi alan razı, satan razı, alan memnun, satan memnun. Burada e, evlilik e, bir kadınla erkek arasında, e, erkekle kadın arasında oluyor.
Hı hı.
Yoksa e, akrabalar evlenmiyor, hısımlar evlenmiyor. <laughs> Yani komple e, bu taraf, bu cepheyle bu cephe evlenmiyor yani. Kız tarafında kaç kişi var? yüz kişi var. O tarafta kaç kişi var? Bir yüz kişi de orada var. Bu yüz kişi yüz kişiyle yani bir saçma. Ama şimdi burada evliliği e, erkekle kadın arasında görürsek hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Yani sevmiş sevmemiş, yani böyle romantik ifadelere de gerek yok. Yani böyle filmlerden e, işte aşırdığımız, böyle kullandığımız kelimeler de aslında yani çok hoş değil.
Evet.
Ya onlar da göreceli şeyler. Yani sevdi, sana göre belki sevginin öyle bir anlamı var. Karşı taraf onu farklı yorumlayabilir. Neyse bu e, bu bir tarafa, fakat dediğimiz gibi yani e, bunun bir günahı yok. E, siz evlendiyseniz e, ve bunu helal bir şekilde yaptıysanız, e, yani nikahın gereğine e, riayet ettiyseniz, e, bunda ne sıkıntı var? Şimdi e, baba razı olmadı, anne razı olmadı.
Evet.
E, fakat razı olmamalarının sebebi nedir? Diyelim ki haklı bir gerekçeleri var. İşte e, evleneceği, bu, bu izleyicimizin evleneceği kadın diyelim ki e, ehli kitap değil. Yani nasıl diyeyim, haşa Allah'a inanmayan birisi ve o yüzden ailesi bu evliliğin olmasını istemedi. E zaten bu durumda evliliğiniz caiz olmaz. Yani bu ailenin isteyip istememesiyle bir şeyi yok. E, dolayısıyla öyle ailenin istememesi haklı bir gerekçeye dayanmıyorsa, yani haklı derken e, yani e, helal harama diyor, ait diyorum. Yani e, onlar bu evliliğin işte haram olduğunu söyleyerek karşı çıktılarsa o ayrı bir konu.
Evet, evet.
Öyle bir şey de söylemiyor zaten, değil mi?
Yok hocam.
Dolayısıyla öyle bir günahı olmaz yani kısaca.
Evet.